Rablerinden kendilerine kitap verilenleri görmedin mi? İşte onlar aralarında hüküm vermesi için hepsi Allah'ın kitabına çağrılıyor. Neticede içlerinden bir kısım kimseler yüz çevirerek dönüp gidiyor. Ateşte sayılı günlerden başka kalmayız şeklinde demelerindendir. Laflarıyla uydurdukları bu iftiralar kendilerini dinlerinde aldatmıştır. İşte onları şüphe olmayan günde topladığımızda halleri ne olacaktır? İnceden inceye hesabın görüldüğü, kazancın tam verildiğinde halleri ne olur? Mülk sahibi elbette sensin Allah'ım. Dilediğinde mülkü dilediğine verir, reddedersin dilediğini vermezsin, hatta çeker alırsın. Dilediğini aziz kılar, aziz olanı rezil edersin. Alçaltırsın dilediğinde, hayır hasenat senin elindedir. Nasıl istersen yaparsın, her şeye gücü yetensin. Her şey senin elindedir. Açıkça geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü de gecenin içine geçirirsin. Layık olduğu haliyle ölüden diriyi çıkarır, diriden de ölüyü çıkarırsın. İstediğine istediğin kadar hesapsız şekilde verir, nihayetsiz rızıklandırırsın. İnananlar, müminleri bırakıp da inkar eden kafirleri dost edinmesin. Muhakkak ki kim böyle yaparsa ona Allah'tan başka bir yardım yoktur. Rahatsız olmama ve onlardan korunmak için bu yola başvurma başkadır. Allah sizi emirlerine karşı gelmenizden sakındırıyor. Dönüş Allah'adır. Nitekim de ki, yüreklerinizde bulunan şeyi gizleseniz de Allah bilir. Açıklasanız da o göklerde ve yerdekileri bilir. Allah her şeye güç yetirendir.